İkinci yarı başlıyor sayın seyirciler.
10'a 5.
10'a 5 şu an skor. Beşiktaş önce. Önde. Ne öncesi lan? Değişik.
Ben Trabzon.
Neyse. Devam ki.
Beşiktaş önde arkadaşlar.
Bu da Trabzon.
Galatasaray Trabzon takımıymış.
Trabzon.
Trabzon takımı 5 10'a 5 yeniliyor. Ama yani beni geçebilir mi bilmiyorum tamı tamına. Benim fikrim geçebilir ya da geçemez tam ona. O yüzden şimdi maçta izleyip görürsünüz.
Gel söyle.
Tebrikler Kaan.
Arkadaşlar tebrikler, başka bir şey demiyorum. Hadi bay.
Hadi.
Başlasın mı?
Evet. Mükemmel bir gol Oğulcan'dan.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Yani böyle topumuz yırtık ama şimdi Oğulcan demin biraz komiklik olsun diye ekliyorum bunu. Oğulcan sanki röportaj anından kaçar gibi demin kaçtı. Adeta kameralarımıza saldırdı.
Aa. Topun içinden geçirildi bu arada.
Kusura bakmayın arkadaşlar da çıkıyordu.